Arttı değil mi kıvam biraz? Arttı galiba. Aynen, süper abi. Böyle yoğun olacak zaten kıvam.
Sıkıntı yok.
Tereyağını da koy.
Allah.
Eyvah.
Tamam.
Allah.
Tamam, tamam oğlum, bırak şimdi. Sen tencereni falan hazırla.
Tamam mı?
Serhat sen onu büyük göze al. Bir tık daha sanki koyu olması lazım.
Ekşisi falan iyi mi? Bir tane yesin mi köftesinden?
Evet, ye bir tane köftesinden.
Bir tane köfteden yesene.
Hayır hayır, yeme.
Niye?
Yesin bir tane ya.
Niye yemesin?
Bu saatten sonra ne yapabilir ki?
Hayır, pişmişliğine baksın diye söylüyoruz.
İyi yemesin o zaman abi.
Ne ay ya? Bu saatten sonra ne yapabilir köfteyi abla? Allah aşkına ay uyu yapıp durmayın bana ya.
Eray sakin olur musun?
Hakikaten Emir sen niye bu kadar çok
Olamam abi.
Boşu boşuna bağırıp duruyorsun.
bağırıyorsun ki?
Ne var ya?
Saçma sapan yere bağırıyorsun.
Sen saçma sapan iş yaptırıyorsun ya.
Baksın ki içindeki pirincine baksın diyorum.
Ya çocuk köfte yesen olacak şimdi, yemesen olacak.
Ya Eray Allah aşkına çok saçmalıyorsun bazen ha.
La şimdi yesen olacak, yemesen ne olacak ya? Köfte mi yapacak sıfırdan?
Pirincinin pişip pişmediğine bakacak.
Ha.
He.
Pişmediyse içine girecek köftenin.
Ya zamanı var, 3 dakika fazla kaynatır ya.
Bakıyorum tadına ya.
Pirinci ağzına geliyor mu? Çiğne oğlum, çiğne. Geveleme ağzında.
Serhat tereyağını içine attın mı? At at.
En son bitiriş işte.
Kanka porseleni de az ocağa koy da porselen de ısınsın.
Isınsa ne olacak ya?
Emir, bana bak. Maydanozların üzerine biraz limon sıksana.
Dur ya, en son atarım üstüne. Önemli olan şu pirinç pişsin biraz daha.
Biraz sulu gibi ya. Ya biraz sulu ya. Serhat biraz daha un bağlasan ona. Diyeceğim de geç kaldık. Geç kaldık.
Çok sulu.
Sulu gibi o. Serhat bir dakika kala doldurursun. Bekle. Az daha fokurdasın o.
Eğ kafanı. Soğursa koyulaşır zaten. Alayım soğusun.
Aynen aynen aynen.
Tamam, Soğusun, soğudukça diyor daha koyulaşır diyor.
mantıklı mantıklı. mantıklı,
Doğru. Koy.